Selamun aleyküm arkadaşlar. yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki Sincan İstasyon Mahallesi arkadaşlar. Bosna Caddesi'ndeyiz. Dikey baca arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayımızın arkadaşlar yirminci günündeyiz. Bir dikey baca montajındayız. Kombimiz Buderus G B sıfır altmış iki modeli. Birazdan iş bitince onu da çekeceğiz. Osman Durmuş abime hayırlı uğurlu olsun. Kendisinin de binasının rüzgardan çatıları uçmuş, bacası. Onları topluyor aşağıdaki arabalara, çocuklara, insanlara yuvarlanır da zarar vermesin diye. Arkadaşlar bugün gerçekten hava güzel. Ankara Sincan'dayız bugün. Şöyle Sincan tren istasyonu. Sincan'ı görmek isteyen görmeyenler. Bura dikey baca arkadaşlar. iki metre, iki buçuk metre orijinal baca kitiyle toplam arkadaşlar seksen santim daha, e, üç yirmi, üç elli, üç buçuk metre falan bacamız var. Kombimizin montajını bitirdik. Baca aparatımızı takacağız, alttan birleştireceğiz. Sonra çalıştıracağız işte, testlerimizi falan yapacağız. Ankara'da bu tarz işlerinizde arkadaşlar kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Osman abim aşağıda da çekeceğim de sana hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Osman Bey'le arkadaşlar YouTube aracılığıyla tanıştık. Kendisiyle videolarımızı görmüş. Dikey baca e, geldik, ona da teklif verdik, fiyat verdik, anlaştık. Kombiyi kendisi internetten almıştır. İnternet aracılığıyla almıştır. Biz sadece buraya işçilik proje. Kendi kombinizi kendiniz alabilirsiniz. Biz kesinlikle size yardımcı oluruz. Arkadaşlar Mahmut kardeşim ben aşağı ineyim, aşağıdan birleştireyim. Bunun etrafına da sen de çekeyim şöyle. Bunun etrafına da şöyle güzelce bir kalekimden örelim. Yoksa dışından e, su giderse kombimizin içine su gelir. Sıkıntı yaşamayalım. Tek isteğimiz sıkıntısız bir iş, müşteri memnuniyeti. Bizim için müşteri önemli. Gerçekten paradan önce siz önemlisiniz. Siz memnun kaldığınızda arkadaşlar, mutlu olduğunuzda, güzel kombiye kavuştuğunuzda zaten biz kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Parayı kazanmış oluyoruz. Sizi kazanmamız yeterlidir. O yüzden de elimizden geldikçe titiz bir şekilde çalışıyoruz. Şu an ben çatıdan aşağı iniyorum. Birazdan montajımız bitince montajımızı da çekeceğim. Herkese iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.